Blender'a yeni başlayanlar için transform seçenekleri ve kısa yol tuşlarını anlatıyorum. Örneğin bir tane objemiz var. Bunu hareket ettireceğiz. G'ye basmamız gerekiyor. Büyütüp küçültmek istiyorsak S, döndürmek istiyorsak da R'ye basmamız yeterli. Daha sonra mouse'umuzda bunların hepsini yapabiliriz. Yalnız bunu belli bir eksen üzerinde, yani X, Y, Z ekseninde yapmak istiyorsak G'ye basıp X'e basarsam X, Y'ye basarsam Y, Z'ye basarsam Z ekseninde gidebilirim. Bunlar aynı şekilde rotasyon ve scale için de geçerli. Yani S'ye basıp X'e basarsam bu şekilde küçültüp büyütme işlemini yapabilirim. Aynı şekilde R, X yaparsam bu şekilde. Ama diyelim ki objemiz şu şekilde döndü. Bunu kendi lokal bir şekilde hareket ettirmek istiyorum. Yani Z ekseninde bunu hareket ettirmek istiyorum. Normalde ben G'ye basıp Z'ye basarsam bu şekilde gider, değil mi? Bir daha Z'ye basarsam ama bu şekilde hareket edecek. Bu aynı şekilde scale ve rotasyon için de geçerli. Rotasyon için artı şöyle bir olay var. R'ye iki defa basarsanız trackball döndürme sistemine geçersiniz. Bu kadar. Şimdi lokal olarak bir şeyi hareket ettirmenin önemini göstereceğim. Örneğin benim burada bir objem var. Ben bunu aşağı kısma almak istiyorum. Normalde bunu Z'ye basarsam bu şekilde yapar ya da X'e basarsam, Y'ye basarsam bu şekilde görünecek, değil mi? Ama ben G'ye basıp Z'ye iki defa basarsam bunu istediğim gibi konumlandırabilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.